Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş transfer haberlerine göz atacağız. Gelecek sezon Süper Lig'de şampiyonluğa oynayacak bir kadro kurmayı planlayan Siyah Beyazlılar transferde dört bir koldan saldırıya geçti. Teknik direktör Giovanni'nin listesi dahilinde çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ın yedi yıldız için harekete geçtiği öğrenildi. Gelecek sezon üç kulvarda başarılı olmayı planlayan Beşiktaş, yaz transfer dönemini hareketli geçirmeyi planlıyor. Teknik direktör Giovanni ile sözleşme imzalayan yönetim rotayı transfere çevirdi. Kurmaylar tecrübeli teknik adamın hazırladığı transfer listesine göre takviyeleri gerçekleştirecek. Siyah beyazların Albert Grønbæk, Laporte, Bertuğ Yıldırım ve Yusuf Yazıcı ile görüşme halinde olduğu bildirildi. Beşiktaş gözünü kararttı. Giovanni yönetiminde yeni sezon transfer çalışmalarına hız veren Beşiktaş, bu isimlerin dışında iki yıldız için daha çalışmalarını sürdürüyor. Benfica ile sözleşmesi sona eren otuz altı yaşındaki sağ açık Angel Di Maria ve Dortmund ile ayrılması kesinleşen yirmi beş yaşındaki stoper Mats Hummels transferi için yoğun çaba sarf eden siyah beyazlılar bu transferi de en kısa zamanda bitirmek istiyor. Siyah beyazların transfer listesinin en başında da Kolombiyalı otuz bir yaşındaki sol bek Johan Mojica bulunduğu ifade edildi. Geçtiğimiz sezonu Osasuna'da geçiren Mojica bir gol ve üç asistlik performans sergiledi. Evet, bugün de Beşiktaş için transfer haberlerimizin sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.